Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi dört Cuma, saat on dört sıfır dokuz. Şimdi aslında piyasalar biraz daha otursun diye bekledim. Çok karışık günlerden geçiyoruz. Bakın yaklaşık bir haftadır sizlere uyarılarda bulunuyorum. Hem borsa tarafında hem altın tarafında dünyada garip işler olduğunu, bunların küçük yatırımcıyı panikletip zarar etmesine yol açabileceğini hep söyledim. Bugün bunları tekrar inceleyeceğiz. Bakın daha önceki uyarılarımın ne kadar önemli olduğunu sizler de anlayacaksınız arkadaşlar. Videoma geçmeden önce küçük yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin lütfen. Abone olmayan arkadaşlarım da eğer ki videomu izleyip yararlı olduğuna inanıyorlarsa lütfen abone olarak kanalıma destek versinler. Bunları kendilerinden rica ediyorum. Çünkü gerçekten burada çok önemli analizler yapıyoruz. Özellikle temel analiz kısmında oldukça faydalı uyarılarımız oluyor. Hem ben kendi yatırımlarımı yönlendiriyorum. Bunları da sizden paylaşıyorum. Dediğim gibi hem temel hem teknik analizi bir arada harmanlayarak bir sonuca varıyoruz. Bir yıldır beni takip eden arkadaşlarım bilirler. İsabetli yorumlarımla yatırımlarımı yönlendiriyorum. Sizle de bunları paylaşıyorum. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Dün tiyatro sahnesi devam etti. Nerede tiyatro sahnesi diyeceksiniz. İşte İsrail, İran tarafında. İsrail birkaç füze, drone, insansız hava aracı ne derseniz deyin, onlardan üç beş tane İran'a doğru fırlattı. İran biz bunları havada vurduk dedi. İşte böyle bir danışıklı dövüş devam ediyor. Bu buna savaş deseniz savaş değil, tatbikat deseniz tatbikat değil. Ne olduğu belli değil. Ölen yok, yaralanan yok, bombaların nereye düştüğü belli değil. Havada mı patlıyor, yere düşüyor mu, düşmüyor mu, görüntü yok, hiçbir şey yok. Böyle savaş olur mu? Ondan sonra da piyasaları bir yere doğru sürüklüyorlar arkadaşlar. Altını etkiliyor, gümüşü etkiliyor, A B D borsalarını etkiliyor, bizim borsamızı etkiliyor, her yeri etkiliyor. Bakın hem dün hem dünden önceki videolarımda dedim ki arkadaşlar bir sıkıntı var. Altın tarafında çok aşırı uzun süre bir yükseliş oldu. E burada bir düzeltme ons tarafında gelebilir dedim. Arkadaşlar yorumlarda linç yedim yani işte altın çıkacak diyordun, düştü mü, niye düşecek diyorsun şimdi diye. Arkadaşlar altın düşecek demiyorum ben. Zaten ben sene başından beri iki bin dört yüz dolarla iki bin altı yüz dolar arasında bir ons hedefi vermiştim. Şimdi iki bin dört yüz dolara ons altın geldi. iki bin dört yüz doları geçti. Ne oldu? Sene sonu hedefinin alt sınırına geldi. Arada iki yüz dolarlık bir marjımız kaldı. Şimdi eğer ki soluksuz devam eden bir ons altın olsa piyasalar zaten karma karışık olur. Bir yerlerde bir şekilde buna bir düzeltme yaptıracaklar. Onun soluksuz çıkmasına izin vermeyecekler. Hem altın tarafında hem gümüş tarafında. Ben bunu anlatmak istiyorum. Fakat biz hedeflediğimiz kazançlara gelecek miyiz? Evet geleceğiz. iki bin dört yüz iki bin altı yüz dolar demiştik zaten yıl sonu hedefimiz. Ons için konuşuyorum arkadaşlar. Gram tarafına geleceğim. Şimdi bu hedefimize zaten ulaşacakken Aradaki düzeltmelerden hiç haber vermeyelim mi arkadaşlar? Bir düzeltme olabilir, bunun nedeni bu olabilir demeyelim mi? Valla ben bunu saklayıp size uçacak kaçacak deyip gaz vermeyi ben kendime yakıştıramıyorum açıkçası. Söyleyeyim yani. Ben kendim de altına yatırım yapıyorum ama şimdi düzeltme gelecek diye ben gidip altınlarımı mı bozduracağım? Darphane altın sertifikasını mı satacağım? Gümüşümü mü satacağım? Ne yapacağım? Hiçbirine hiçbir şey yapmayacağım. Aynen yatırımlarım böyle devam edecek. Düşüşleri de alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Çünkü orta ve uzun vadeli yatırım yapıyorum. Ama ne olur? Hedeflerime gelirim. Hedeflerimin üzerine çıkarım. Bakarım yeterli karımı almışımdır. Giderim ucuz buldum. Arsamı alırım. Evimi alırım. Arabamı mı değiştiririm? Genel olarak aynı şey hepimiz için geçerli. O zaman buna karar veririm. Ama ben şimdi aa düzeltme gelecekmiş, altınımı bozdurayım mı yani? Böyle yorumlar geliyor arkadaşlar. Kimse kimsenin altınını bozdur demiyor. Orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız ihtiyacınız yoksa niye bozduracaksınız ki? Al satlarla oldu ki siz sattınız, düzeltme gelecek dediniz. Düzeltme gelmedi. Piyasa bu. Kimse müneccim değil ki. Ben de değilim. Bilmiyorum. Yarın ne olacak? Akşam ne olur? Belki gerçekten topyekun bir savaş başlayacak. Altın alıp başını gidecek. Ama biz ne diyoruz? İran-İsrail arasındaki savaş danışıklı dövüş gibi. Öyle geliyor, öyle gösteriyor. Eğer ki öyle olmasa bakın şimdi ons gümüşe bakalım. yüzde sıfır nokta otuz bir düşüş var. Ons gümüşte yirmi sekiz dolar on dört sent. Ons altına bakalım. Ons altın iki bin üç yüz yetmiş üç dolar. Orada da yüzde sıfır nokta yirmi üç düşüş var. Hani savaş vardı. Akşam İsrail İran'ı bombalamıştı. Füze göndermişti. Drone göndermişti. Ne oldu arkadaşlar? Niye e, rekorlar kırıp uçup gitmedi? Niçin Brent petrol yüz dolara vurmadı? Bakın Brent petrol yine yüzde bir düştü. seksen altı dolar yirmi beş sent. İşte benim anlatmak istediğim bu. Garip şeyler oluyor. Bakın arkadaşlar gelin on yıllıklar kısmına bakalım. A B D tarafında. A B D on yıllıkları dört nokta altı seviyesinde. dört nokta altmış. Şimdi orada da çok küçük bir talep dışında hiçbir şey gelmemiş. dört nokta altmışlar seviyesinin bir miktar üzerindeydi. Dolar endeksine bakalım. yüz altı seviyesinde. yüz altının altına bir türlü gelmiyor. Hala güçlü bir dolar endeksi görüyoruz. Şimdi burada olanlar altın tarafındaki kafa karışıklıklarından başka bir şey değil. Eğer ki dünkü olay gerçek olsaydı, piyasa buna inanmış olsaydı ki ben sanıyorum yatırımcıların pek çoğu da demek ki benim gibi, bizim gibi düşünüyor. Yoksa altın alır başını giderdi. A B D on yıllıklarındaki düşüşler iyice hızlanırdı. A B D on yıllıklarına da Amerikan ekonomisine yeterli güven olmadığı için talep gelmiyor. Yoksa bu seviyelerdeki faiz oranlarıyla A B D on yıllıklarının çok daha aşağılara gelmesi lazım. dört nokta yirmilere çoktan gelmiş olması lazım. Bakın yine en büyük etkilenmesi gereken yatırım enstrümanlardan, yatırım enstrümanlarından Bitcoin'e bakalım. Neredeyse altmış beş bin dolara gelmek üzere. altmış dört bin dokuz yüz sekiz dolar. yüzde beş bir yükseliş var. Yoksa Bitcoin'in yerlere yapışması gerekiyordu arkadaşlar. Burada piyasaları dizayn etme, belki de A B D on yıllıklarına talep oluşturmaya dayalı bir planın bir parçasıdır bunlar. Fakat yine de A B D on yıllıklarına yeterli talep gelmiyor. Petrol bile dün akşamki olaya inanmamış arkadaşlar. Az önce söyledim işte seksen altı dolar yirmi dokuz sent Brent petrolün varili. Uzun sözün kısası arkadaşlar, altın yatırımcısı olarak öyle çok fazla ne altının düşeceği yönde bir korkuya kapılmak ne de altın aldı başını gidiyor diye yatırım yapmak için bu aralar çok fazla hevesli olmamakta yarar var. Ons altında bir düzeltme gelebilir. Dolar T L'nin desteğiyle gram altında bu hissedilmeyebilir. Bütün videolarımda söylüyorum arkadaşlar. Beklentilerimiz zaten gram altının da ons altının da sene sonuna kadar hedeflerimiz var. Yükseliş yönünde gideceğine dair burada bir değişiklik yok. Gram altın iki bin beş yüz dolarları, gram altın şu anda iki bin dört yüz seksen dokuz T L civarında bankalar arası kurda böyle fiyatlanıyor. İsterseniz hızlıca bir kapalı çarşıdaki fiyatları da söyleyeyim arkadaşlar. Gram altın kapalı çarşıda iki bin altı yüz kırk beş T L civarında şu anda satılıyor. Yine yüz elli yüz altmış T L gibi bir fark var bankalar arası kur ile kapalı çarşı arasında ve uzun süredir makas aynı bu şekilde devam ediyor. Ve altın tarafındaki gerginliği hafta sonu daha da yukarıya taşıyabilirler. Bunu kim yapabilir? İşte İran İsrail'e iki tane füze atar ya da İsrail tekrar geri ona iki tane füze atar. Bu böyle devam eder ama tırnak içinde söyleyeyim arkadaşlar, bu olayın sonunda en çok zarar görecek ülke İran olur arkadaşlar. Tırnak içinde söyleyeyim, bunu çok fazla açmayacağım. Çünkü bu olayın, bu restleşmenin sonu iyiye doğru gitmiyor İran açısından. Bunu da böyle belirtmek istiyorum. Çok fazla detaya girmeyeyim çünkü stratejistler bu konuyla ilgili yorumlar yapıyordur, izliyorsunuzdur. Mutlaka bu benim söylediğime yakın açıklamalarda bulunanlar da olacaktır. Darphane altın sertifikası, ondan da bir iki bahsedelim arkadaşlar. Şu anda nötr, yatay bir seviyede devam ediyor. yirmi beş lira doksan beş kuruş seviyesinde. Orada da beklentilerimiz altın gibi biliyorsunuz. Altın için neler düşünüyorsak e, burada da aynı düşüncelerimiz geçerli. Hem fiziki tarafta hem de ola ki bankalardan alıyorsanız bankalar tarafında hem de darphane altın sertifikası tarafında düşüşler alım fırsatıdır. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi şöyle bir hafta on gün bir izlemekte fayda var. Belki daha iyi fırsatlar gelebilir. Almaya başlayacaksanız da düşüşlerde kademeli olarak alın. Paranızı ikiye, üçe bölün. Öyle alım yapın. Gümüş tarafına gelecek olursak arkadaşlar aynı şekilde gümüşte de beklentilerimiz aynı yönde. Sadece gümüş tarafında altındaki düşüş, olası düşüşlerde gümüş daha hızlı düşüyor ve altın yukarı yönlü hareket ettiğinde gümüş altından daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareket ediyor. Şu anda altın gümüş rasyosuna bakacak olursak seksen dört nokta yirmi dört seviyesinde. E, burada altın lehine bir yükselme oldu. Bir türlü seksenin altına gelemedik ama oralara da geleceğiz. Altın yatırımcısı, gümüş yatırımcısı, sabırlı yatırımcılardır. Sabrederseniz çok güzel hasat yapacağınız zamanlar yıl sonuna yakın gelecek. O zamanlarda da dediğim gibi ister yine altında, gümüşte kalmaya devam edersiniz. İsterseniz farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ev alırsınız, dediğim gibi arsa alırsınız, araba alırsınız. E, çünkü oralarda da büyük fırsatlar şu anda var. Özellikle talebin iyice dip yaptığı hem konut tarafında hem de arsa tarafında aşikar. Bu yüzden fiyatlar elinizdeki nakite göre pazarlık etmek için oldukça uygun. Bunu da ilerleyen zamanlarda değerlendirebilirsiniz. Borsa tarafına gelecek olursak arkadaşlar, borsadaki uyarılarım yaklaşık yine dört beş gündür devam ediyor. Belki de bir haftadır devam ediyor. Çok fazla ne zamandan beri e, bu konuda uyarılar yapıyorum bilemiyorum. Ama ne dedim arkadaşlar? Borsada bir şekilde bir düzeltme gelebilir. Bu Nisan ayının sonunda, Mayıs ayının başında olacaktır. Eğer ki Mayıs'tan sonra olmadıysa ve dokuz bin altı yüz puanın üzerinde kapanışlar yaparsa bu düzeltme gelmeden devam edecektir diye sürekli söylüyorum. Bugün kritik seviye olan dokuz bin dört yüz elli seviyesinin altına birkaç kez borsada gelişleri gördük. Buralar tehlikeli seviyeler arkadaşlar ve şu anda da hala kapanışta ben dokuz bin dört yüz elli seviyesinin altına gelebileceğini düşünüyorum borsa tarafının. Bu yüzden yatırımcılar olarak dikkat etmekte fayda var. Özellikle kısa süreli alsat yapanlar için, tabii uzun süreli eğer ki yatırım yapıyorsanız burada bir sıkıntı yok. E, aldınız, her zaman söylediğimiz BIST otuz ağırlıklı hisse senetlerinizi aldınız. İşte içinde bir miktar e, darphane altın sertifikası var. İşte bir miktar G M S T R gümüş fonu var. E, böyle bir portföyünüz var. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü nedir? Beklentilerimiz on on beş bin seviyelerine çok kısa sürede gelecek. Çok kısa süre dediğimiz işte yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra bu seviyeleri geçen bir borsa göreceğiz diye tahmin ediyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan. Hatta on beş binler seviyesini de geçebileceğimizi düşünüyorum yıl sonuna kadar. Bu yüzden alım için bir süre daha beklemekte fayda var. Fakat dediğim gibi dokuz bin dört yüz seviyesinin altına geldiğinde hem ben kendim de yine alım yapacağım. Portföyümü güçlendireceğim. Belki mevcut hisselerime takviye yapacağım. dokuz bin dört yüzün altına geldiğinde kademeli olarak bire, ikiye, üçe bölebilirsiniz alım miktarlarınızı ve alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Fakat bugün kapanışa kadar bayağı sürprizli olacak. Altın tarafında da sürprizler olacak. Bakın kapanışa kadar, ee, özellikle bizim piyasamızın kapanışına kadar, daha sonra biliyorsunuz A B D tarafında e, daha piyasalar açık olacak. Orada da sürprizler gelecek ve bizim kapanışımızda borsa tarafında da sürprizli olacak diye düşünüyorum. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda var. Akşam gelişmelerle ilgili bir video daha yapmayı düşünüyorum. Orada yine farklı konuları detaylı bir şekilde masaya yatırırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi ihmal etmeyin. Bol kazançlı, mutlu bir gün dilerim.